Geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiğimiz esnaf kongresinde esnafımızın sorunlarını kendilerinden dinledik. Birer istisna olmasını isterdik. Ancak maalesef esnafımızın çoğunluğu sorunlarla baş başa ve de çaresiz bırakılmış durumda. Görmedim, duymadım, bilmiyorum demenin geçerliliği yok artık. İşte biz size buradan haykırıyoruz, gösteriyoruz ve artık biliyorsunuz. İktidarda bulunma sorumluluğunun gereğini artık bir saniye bile geciktirmeden yerine getirmek mecburiyetindesiniz. Biz Saadet Partisi olarak şu an muhalefetteyiz ve üzerimizdeki bu sorumluluğun tüm gerekliliğini eksiksiz yerine getirmekte de kararlıyız. Vatandaşımızın sesine ses olmaya, her bir vatandaşımızın derdini kendi derdimiz kabul ederek çözüm yollarını aramaya ve paylaşmaya devam edeceğiz. Bu maksatla yarın da çiftçilerimizle bir araya geleceğiz. Çiftçi kongremizi icra edeceğiz ve çiftçilerimizin sıkıntılarını ve taleplerini yine birinci ağızdan dinleyeceğiz. İktidar bugüne kadar olduğu gibi sorumluluklarını yerine getirmemeye devam ederse inanıyoruz ki ilk seçimde milletimiz Saadet Partisi'ni yetkilendirecek ve işte o zaman biz yetkilendirmenin bütün gerekliliğini yerine getireceğiz inşallah.